Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. 2022 bursluluk sınavına haftalar kalan bu günlerde, haftaların kaldığı bu günlerde görüştüğüm öğrenciler, kanalımıza yorum yazan sevgili takipçilerimiz, abonelerimiz, öğrencilerimiz bize şunu söylüyor. Ya hocam çalışamıyorum, motivasyonum sıfır. Sizin yaptığınız programları uygulamak için geçiyorum masanın başına oturuyorum ama bir türlü başaramıyorum, üstesinden gelemiyorum, motivasyonumu bir türlü sağlayamıyorum diyorlar. Şimdi motivasyonunuzu yüksek seviyeye çıkarmak için sizlere yardımcı olacağım. Öncelikle şunu söyleyelim. Hocam bu durum normal mi? Yani oturuyorum ders çalışmak istemiyorum. Bu durum normal mi? Çok normal. Zaten olması gereken bir şey. Yaz tatilindeyiz. Havalar sıcak. Kimisi denize gitti, kimisi yaylaya, kimisi tarlaya derken böyle bir havada, böyle bir atmosferde, adı üstünde zaten yaz tatilinde öğrencimin ders çalışmak istememesi kadar doğal bir şey yok. Ama işte öğrencimizin ders çalışmasını sağlayacak önemli tiyolar vereceğim burada. Ona önemli motivasyon kaynakları sağlayacağım bu videoda. Lütfen sonuna kadar izleyin ve yapmanız gereken çok basit bir şey var. Onu da size söyleyeceğim. Bursluluk sınavını kazananlara hocam neler bekliyor? Biz 4 Eylül'de sınava girdik. Çok da güzel geçti diyelim ki. Bana ne gibi bir katkısı olacak ki hocam bu sınavı kazanmanın diyeceksiniz. Hemen sizlere tek tek açıklayacağım. Öncelikle şu çalışmak istemiyorum hocam diyenler için şunu kesinlikle belirtmek istiyorum. 2022 fırsat yılı olacak. Neden? Çünkü en önemli fırsat yılı olacak olmasının en önemli nedeni hiç kimse çalışmak istemiyor. Yaz tatilindeyiz. Ben çalışmak istiyorum hocam, deli gibi çalışıyorum diyen çok nadir duydum böyle yani. %1, %2, belki hadi %5 olsun en fazla. İşte tam da bu yüzden gerçekten ben bu durumu fırsata çevireceğim diyen öğrenciler için çok güzel bir ortam var. Kimse çalışmak istemiyor. Rakipleriniz şu anda uyuyor diyebiliriz. Sınav 4 Eylül'de, arada yaz tatili var. Konuların üzerinden çok zaman geçecek. Çok önemli bir sınava gireceğiz. Çünkü bir öğrenci Eylül ayında işlediği konulardan bir yıl sonra sınava girecek. Ekim'de işlediği konulardan 11 ay sonra, Kasım'da işlediği sınavda konulardan 10 ay sonra sınava girecek. Hiç kimsede de çalışma motivasyonu yok zaten. Önümüzde de az zaman kaldı. O zaman bunu fırsata çevireceğiz. Bir de sınava çalışmaya başlayanlar da çok geç başladı. Niye? Çünkü başvurular çok geç alındı. Liselerde motivasyon düşük. 7'den 8'e geçenler şu an LGS çalışmaya başladı. 8. sınıflar ise tercih cenderesinin içinde boğuşuyorlar şu anda. İşte bu olumsuz durumları fırsata çeviren öğrencim bu sene sınavı rahatlıkla kazanacak. Peki hocam kazananları neler bekliyor diyeceksiniz. Birincisi, 12. sınıfı bitirene kadar burs alacaksın sevgili öğrencim. 12 sınıfı Haziran ayında, 12. sınıf Haziran ayında karneyi aldın, diplomayı aldın. 12. sınıf bitti. İşte o zamana kadar burs alacaksın. 5. sınıftaysan hesap et kaç yıl burs alacaksın. 6'da, 7'de, 8'de, 9, 10, 11. sınıftaysan mesela 11. sınıfta sınava giren öğrencim Ekim ayından itibaren burs almaya başlayacak ve Haziran'da son bursunu alacak. Temmuz'dan itibaren bursunu alamayacak. Bunu da söyleyelim. 12. sınıfa kadar burs alacak olman senin için çok önemli bir motivasyon olmalı. Bunun yanında birazdan şunu da söyleyeceğim tabii ki. Hocam kazandık diyelim, ne kadar burs alacağız? Ne zaman burs alacağız? Ayda mı? 3 ayda mı? 5 ayda mı? Bunlardan da bahsedeceğiz. Hiç de az değil burs, onu söyleyeyim şimdiden. Parasız yatılıya geçiş imkanın var sevgili öğrencim. Diyelim ki 6. sınıfta bursluluğu kazandın. Burs almaya başladın. Liseye geçtiğinde ailenin bulunduğu yerden başka bir liseyi kazandın. İşte orada devletin yurdunda parasız kalıyorsun. O zaman parasız yatılı okula geçmiş oluyorsun. Bu durumda bursunu alamıyorsun. Niye? Çünkü yatılıda kaldığın için bursundan vazgeçmiş oluyorsun. Yani bursunu istediğin zaman parasız yatılı, devletin yatılı okuluna çevirme şansın var. Bu da çok önemli bir avantaj diye düşünüyorum öğrencilerim için. Yine bunun yanında çok önemli bir avantaj. Toplum nezdinde bursluluk kazanan öğrencilerimin çok ayrı bir yeri var. Düşünsene bursluluk kazandınız. İşte akrabalar, eş, dost, teyze, amca, dayının gözündeki durumunuzu bir düşünebiliyor musunuz? Benim böyle öğrencilerim var. İnanın el üstünde tutuluyorlar. Yani geldiğinde saygı duyuluyor. Yaşı ne olursa olsun 5, 6, 7 hiç fark etmez. Bir topluma karıştığında bursluluk kazanmış bu öğrenci dendiğinde öğrenciye bakış açısı değişiyor. Gerçekten çok muazzam bir şey bu da ödüllendirme açısından. Bunun yanında çok önemli bir şey daha var. Okul ve öğretmen nezdinde ödüllendirme. Ben bunu bizzat yaşıyorum, sürekli yaşıyorum. Öğretmenler odasında konuşuluyor mesela. Bir öğrenci hakkında konuşulduğunda ya zaten bu öğrenci bursluluk kazanmış bir öğrenci dendiğinde akan sular duruyor, emin olabilirsiniz. Hatta ve hatta öğrenciler de bazen hata yapıyor okullarda. İşte disiplin sorunları yaşıyorlar diyelim ki. Bu öğrencimiz bursluluk kazanmış bir öğrenci dendiğinde emin olun okul idaresinin de yağları eriyor, öğretmenin de yağları eriyor. Okulda öğrenci el üstünde tutuluyor. Ne zamana kadar? İşte 12. sınıfı bitirene kadar. Geçmişe dönüp baktığınızda bursluluk alan öğrencilerim için bu çok büyük bir avantaj. Bir de bu maaş kutsal bir maaş. Düşünebiliyor musunuz? Siz maaş alıyorsunuz. Devletten maaş alıyorsunuz. Bu milletin işte tüyü bitmemiş bir sürü yetimin, şehidin, şühedanın, yani bizim milletimizin vergileriyle birikmiş paradan size hediye veriliyor. Bu para kutsal bir paradır. O yüzden ben bursluluk kazanan öğrencilere bayılıyorum diyebilirim. İşte bütün bunların yanında, bu motivasyonların yanında bir de işin maddi boyutu var. Hocam nedir maddi boyut diyeceksiniz. Hemen ona başlayalım. Öncelikle kazananlar Ekim ayı itibariyle burs almaya hak kazanıyor. 4 Eylül'de sınava girdiniz. Sınav sonucu ne zaman açıklanırsa açıklansın. Eylül'ün sonu, Ekim'in başı fark etmez. Siz Ekim 2022'de burs almaya hak kazanıyorsunuz. Ekim'de, Kasım'da ve Aralık'ta görmüş olduğunuz maaşı alacaksınız. 3 ayda bir mi diyenler var? Hayır, ayda bir alacaksınız. Ayda bir 663 lira alacaksınız. Ama genelde Ekim ayında burslar yetişmiyor. İşte öğrencimin hesap açması gerekiyor. Evrakların oradan oraya dolaşması gerekiyor vesaire vesaire vesaire. Ekim ayında bu burslar yetişmeyebiliyor dediğim gibi. Ne olur öğrencim Kasım ayında alıyor o zaman. Hocam ne olacak Ekim ayında bizim burs ödemelerimiz, maaşlarımız yetişmezse biz bu parayı alamayacak mıyız? Hayır, Kasım ayına geldiğinizde ne yapar 663'ün iki katı? İşte 1326 lira yapıyor herhalde. 1326 lirayı Kasım ayında iki ayını birden alırsınız. Hiçbir şey değişmez. Hocam niye aralığa kadar yazdınız bunu buraya diyeceksiniz. Çünkü Ocak 2023'e geldiğimizde bu bursa zam gelecek. Ocak 2023'te burslarınız zamlı olacak. Şunu da söyleyebilirim. Önemli bir zam gelebilir Ocak ayında ki gelecektir de, yani bu yüksek ihtimalle önemli bir zam gelecek. O zaman Ocak 2023'ten itibaren burs kazanan öğrencilerim yaklaşık 900 bin lira aylık maaş alacak. Bu da çok güzel bir şey. Benim öğrencilerim var. 3 aylığını biriktiriyor, kendine bir şey alıyor. İşte bursunu biriktirip kendine telefon alanlar var vesaire vesaire. Kendini ödüllendirenler var. Ya size ait aylık bir burs ya. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit aslında. Nedir biliyor musunuz? Hocam bütün bu güzelliklerden faydalanmak için şu anda önünüzde sadece bir yaz tatilinden feragat etmeniz gerekiyor. Ne demek feragat etmek? Vazgeçeceksiniz ya. Bu yaz tatili yokmuş gibi. Yani bu çok zor bir şey değil. Hani ben öğrencilerimden aslında videolarımızı izleyenler bilirler. Bunu da beklemiyorum. Hem tatilinizi yapın hem de çalışın diyorum da. Ne olur ki bir yaz tatilinden feragat etseniz ne olur? Geçtiğimiz yıllarda pandemiden dolayı dışarıya çıkamadık. Aylarca eve kapandık. Bu yazı da bir pandemi gibi geçirseniz ve bu bursluluğa çalışıp şu söylemiş olduğumuz imkanlardan yararlansanız ne olur? Sadece bir yaz tatili, sadece birkaç hafta, bir iki ay bile değil artık. Çünkü yaklaşık 50 günlük bir süremiz kaldı sınava. İşte bütün bunlardan faydalanabilmek için yapmanız gereken tek bir şey var. Motivasyonunuzu yükseltip ders çalışmaya şimdiden başlamak. Şunu da unutmayalım lütfen. Kanalımızdaki oynatma listemiz, 2022 bursluluk oynatma listemizde ihtiyacınız olan tüm videolar var. Sizi yine bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.